Merhaba arkadaşlar, tekrardan Türkiye'nin matematik konumu ve özel konumunu işleyeceğiz bugün. Şimdi en son yerel saatlerle ilgili biraz soru çözmüştük. Şimdi Türkiye'nin matematik konumuna bakalım öncelikle. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri ve 26-45 doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Yani bu ülkemizin ekvatorun kuzeyinde ve başlangıç meridyenin ise doğusunda yer aldığını bize gösteriyor. Şimdi şuradan tam olarak yerine bakalım. Şimdi şu kısımda ekvatoru görüyoruz. Şu kısımda ise başlangıç meridyenin geçtiği hayali çizgiyi görüyoruz. Şimdi tam olarak ülkemiz bu ekvator ile hayali çizgi olan diğer meridyenin neresinde kalıyor? Bir bakalım öncelikle. Birazcık daha uzatalım şunu. Evet, burada görüyorsunuz. Türkiye ekvatorun kuzeyinde 36 derece kuzey ila 42 derece kuzey paraleller arasında, yani Türkiye'nin en güneyi olan Hatay 36 derece kuzeyde, en kuzeyi olan Sinop ise 42 derece kuzeyde yer almaktadır. En doğusu ile en batısı arasına bakalım Türkiye'nin. Gördüğünüz gibi başlangıç meridyeni olan Greenwich'in doğusunda kalıyor, sağ tarafında kalıyor ve en batımızda 26 derece doğuda Çanakkale ve 45 derece doğu dediğimiz yerde ise Iğdır ili bulunmaktadır. Bu şekilde Türkiye'nin matematik konumuyla ilgili sorular geldiği zaman başlangıç paraleli olan ekvator ile başlangıç meridyeni olan Greenwich ile ilgili tüm soru ve cevaplar bizi ilgilendiriyor. Yani ekvatorun kuzeyinde bulunmamız, başlangıç meridyenin doğusunda bulunmamız, bunlar tamamen cevaba götürecek bizi. Bu şekilde Türkiye'nin matematik konumunu göstermiş olduk. Tam detaylı baktığımızda ise uç noktalardan az önce bahsettiğimiz Hatay, Sinop, Çanakkale'nin olduğu ada ve şu kısımda Iğdır'ın olduğu meridyenden geçmektedir diyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin bulunduğu paralelle ilgili veya meridyenle ilgili aralıklara bakarak şu sonuçlar ortaya çıkacak ve sorularda da zaten bu şıkları görüyoruz genel olarak. Şimdi Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 19 boylam farkı var. Yani 26 ve 45 demiştik. 45'ten 26'yı çıkarttığımızda 19 boylamlık bir farka ulaşıyoruz. Şimdi her boylam arası ardışık veya meridyen arası dediğimiz zaman 4 dakikalık zaman farkı var. Yani 2 boylam arası 4 dakika. Ardışık olarak hep 4, 4, 4 diye gider. 19 çarpı 4'ten ise 76 dakikalık zaman farkına ulaşıyoruz. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında yerel saat olarak 76 dakikalık bir fark bulunmaktadır.
Doğu batı yönündeki genişliği az olduğundan tek bir ulusal saat, ortak saat kullanıyoruz. Bunu da bir önceki dersimizde söylemiştik zaten. Doğu batı olarak geniş olan ülkeler, örnek vermek gerekirse ABD, Kanada, Hindistan, Brezilya, Rusya, Çin gibi, Avustralya gibi ülkeler aynı anda birden fazla ulusal saat kullanmak zorunda. Türkiye ise zaten ortalama bir saat civarında bir zaman farkı var. 76 dakikalık bir zaman farkını görüyoruz. Bundan dolayı tek bir ortak saat bizim için yeterli. Türkiye'nin en kuzeyi ile en güney arasında, yani en kuzeyinde Sinop, en güneyinde Hatay bulunuyordu. 36 ve 42 enlemleri arasında 6 tane enlem farkı bulunmaktadır. Şimdi aynı boylam üzerinde 36 ve 42 karşılaştırdığımız zaman, hemen şu noktaları karşılaştırdığımız zaman arada 6 tane enlemden bahsediyoruz, pardon. Ve her bir enlem, ardışık enlemler arası, yani şu şekilde ekvatordan kuzey kutbuna veya güney kutbuna gittikçe her bir enlem paralel arası 111 kilometrelik bir mesafedir demiştik. Tabii ki aynı meridyen üzerinde bulunmak şartıyla. Bu yüzden Türkiye'de 6 enlem çarpı 111'den 666 kilometrelik bir kuş uçumu uzaklığa ulaşabiliyoruz. Bunun dışında Türkiye'nin matematik konumu ile ilgili orta enlemlerde bulunduğunu söyleyebiliriz. 30-60 enlemleri orta enlemlerdir. Bunun dışında hemen şöyle dünyamızla ilgili kısa bir çizgi çizelim. Evet, 30 derece güney ile 30 derece kuzey arasında kalan yere tropikal kuşak ismini veriyoruz. 30 ile 60 enlemler arasında kalan yere orta kuşak veya ılıman kuşak ismini veriyoruz. Ve geri kalan 60 ile 90 enlemler arasında kalan yerlere ise kutup kuşağı ismini veriyoruz. Ekvatorun şu kısımda olduğunu hatırlayalım. Devamını çizmedim. 30 derece güney ve 30 derece kuzey enlemleri arasında kalan şu kısma baktığımız zaman burası tropikal bölge dediğimiz veya ekvatoral bölge dediğimiz bölgedir. 30 ile 60 enlemleri arasında kalan yerler ise hem kuzeyde hem güneyde olmak şartıyla nedir buralar? Orta kuşak olarak geçen veya ılıman kuşak olarak geçen kısımdır. 60 ile kutup noktaları dediğimiz 90'lar arasında bulunan yer ise soğuk kuşak veya kutup kuşağı olarak geçmektedir. Alt tarafta dediğimiz güney ve diğeri ise kuzey yarımküredeki kutup noktası. Şu kısım ise kutup noktaları, kutup kuşağı olarak veya soğuk kuşak olarak geçmektedir diyebiliriz.
Şimdi matematik konumla ilgili sorulara baktığımızda ise genellikle işte Türkiye'nin en güney ile en kuzey arasında kaç enlem fark var? İşte Türkiye'nin güneyinde bulunan Hatay Sinop'tan daha sıcaktır veya Akdeniz Karadeniz'den daha tuzludur gibi ifadelere ulaşıyoruz. Yani ekvatordan uzaklaştıkça sıcaklığın kademeli olarak azaldığını veya denizlerdeki tuzluluk oranının yine ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azaldığını söyleyebiliriz. Tamamen ekvatordan uzaklaştığımız ve dünyanın şekliyle ilgili olan bütün cümlelere biz matematik konum olarak bakıyoruz. Şimdi özel konuma bakalım. Özel veya göreceli konum diye geçen tamamen oranın kendine has özellikleriyle bağdaştırılan bir konu. İşte bir yerin karalara, denizlere, okyanuslara, ulaşım yollarına, ticaret merkezlerine, etrafında bulunduğu komşu ülkelerin doğal zenginliklerine veya kendisinde bulunan zenginliklere göre konumudur. O ülkenin özel konumunu ne yapar? Belirtir. İşte bunun dışında Türkiye'de misal örnek veriyoruz. Deniz seviyesinden uzaklaştıkça yükseltinin arttığı illere baktığımızda havanın daha soğuk olduğunu görebiliyoruz. Bu da yine özel konumla ilgili bir durum. Şimdi özel konumla ilgili bir bilgi verelim. Enlem ve boylam etkisiyle açıklanamayacak özelliklerin hepsine biz özel konum bilgisi ve özel konum cümlesi diyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin özel konumunun sonuçları ile ilgili nelere ulaşabiliriz? Bir bakalım. Türkiye'de avantaj ve dezavantaj sağlayan durumlar. Türkiye, Asya, Afrika ve Avrupa'nın birbirine çok yaklaştığı yerde, Avrupa'nın Asya'ya bağlandığı noktada ve her iki kıtada toprakları bulunan bir ülkedir. Bunun sonucunda ne oluyor? 3 tane kıta arasında bir doğal köprü durumunda oluyoruz. Bu özel konumumuza bir örnek. Bunun dışında yine Asya ile Avrupa arasındaki göçler Anadolu üzerinden hep gerçekleşmiş. Önemli bir stratejik noktada yer alıyor. Geçmişten günümüze önemli ticaret ve ulaşım yollarına geçiş sağlamıştır ülkemiz. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan İstanbul ve Çanakkale gibi boğazlarımız vardır. Çok önemlidir. Türkiye'nin stratejik önemini arttırır. Üç tarafın denizlerle çevrili olması yeryüzü şekilleri ne yapıyor? Çeşitlendiriyor. Çeşitli iklimler görülmesine sebep oluyor. Bunun dışında turizm faaliyetlerinin yaygın olduğunu söyleyebiliyoruz. Misal bir örnek vermek gerekirse turizm faaliyetleri Akdeniz'de Karadeniz'e göre daha fazla gelişmiştir. Daha fazla, daha uzun süre turizm sektörü görülüyor Akdeniz'de. Bu Akdeniz'de uzun görülmesinin sebebi matematik konumdur aslında. Neden? Akdeniz ekvatora daha yakın olduğu için daha sıcak. Burada bir dolaylılık var. Bu tarz zor cümleler çıkarsa bunda da hata yapmayalım. Bu şekilde turizm faaliyetlerinin yaygın olması Akdeniz'de vesaire. Üç tarafın denizlerle çevrili olması, yetiştirilen tarım ürünlerinin çeşidinin artması tamamen özel durum oluyor.
Etrafımıza baktığımızda işte petrol veya doğalgaz zengini olan işte Irak, İran, Azerbaycan, Rusya gibi ülkelere komşu olmamız, onların doğalgaz ve petrollerin Avrupa'ya taşınırken Türkiye üzerinden boru hatlarıyla geçmesi, bu yine ülkemizin önemini arttıran bir durumdur. Ortalama yükseltinin fazla olduğunu söyleyebiliriz ülkemizde. Bu da yine özel konumumuzla ilgili bir kavram. Misal örnek vermek gerekirse ekvatordan kuzeye doğru gittiğimizde ülkemize ulaştığımızda diyelim ki Türkiye'nin İzmir batısında ve doğusunda Van illerini karşılaştıralım. Şimdi İzmir'in deniz seviyesinde olduğunu biliyoruz. Van ise yükseltisi 1700-1800 metre, 2000 metreye yakın bir yükseltisi bulunan bir şehrimiz. Şimdi İzmir ve Van'ı karşılaştırdığımızda aynı enlemdeler, sıcaklıkları ekvator uzaklıktan dolayı aynı gibi düşünebiliriz. Fakat İzmir deniz seviyesinde, Van ise yüksek olduğu için daha soğuk oluyor. Yani Türkiye'nin genel olarak batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklığının azaldığını söyleyelim. Bu da özel konumla ilgili bir kavramdır. Yükseltisi batıdan doğuya doğru gittikçe artar diyebiliriz. Bu şekilde matematik ve özel konum hakkında bilgiler verdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.